Sizce ilk kim katılır? Tuna mı, ben mi, Enes mi diyeceğim de Enes her zamanki gibi önceden bu oyunu görmüş, oynamış. Roblox ama Minecraft hali. Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Block Miner oyununu oynayacağız. Yani Minecraft eşyaları ile Minecraft bloklarını falan filan kıracağız herhalde. Başlayalım. Oyuna bir tane kod var.
Abi chat'e yazsana, ben yazmadım.
Yeni kod iki K Lite'da gelecekmiş.
Kod ne?
Bir dakika, kod yerini arıyorum. Nerede o?
Abi şu yanda kazmanın altında.
Orada var. Aşağıda A B, A B X yazıyor ya abi altta. Rebirth'ın yanında.
Abi yanda kazma var ya, onun altında.
Tamam tamam. Kodu yazıyoruz. Kod shutdown ve bin diamond verdi. Bakalım bin elması açılan bir şey var mı?
Evet abi, bir tane yumurta var.
Abi beni yine bildiğin gibi ben biraz kasıldım.
Evet Enes. Common çıktı.
Enes video dışı maden yok.
Evet Tuna. <laughs> Artı iki yüz şey veriyormuş. Gazma şeyi.
Emre abi oradan kırmıyoruz, oradan gitmiyoruz, buradan gidiyoruz. Orası boss yeri şey. Oradan bossları falan kırıyoruz ama, ama ilk önce buradan gitmeliyiz.
Sizce ilk kim katılır? Tuna mı, ben mi, Enes mi diyeceğim de Enes her zamanki gibi önceden bu oyunu görmüş, oynamış. Asaf da gelmek istedi. O biraz geç kaldı. Sonradan geldi.
Abi herkes aynı, herkes de aynı. Sana da aynı veriyor, bana da. Ben şu anda istesem canına bir yapsam, sen kırsan bana da aynı verecek, sana da.
Tamam.
Allah Allah, bu ne yanlış lan?
Abi bu oyunda Rebirth atmak çok kolay.
Lan çok kırdın lan.
Roblox ama Minecraft hali. Şimdi kazmamı craft yapacağım. elli elmas verip yeni bir versiyona geçti. yüz verdim, yedi yüz falan filan veriyorum, bakalım nereye kadar giderse. Mor bir kazma yaptım. iki K elmasım kaldı. Onunla bir tane şuradan ek açalım ya da iki tane açalım.
Abi petleri çok kalitesiz ya.
Evet Asaf. Şimdi daha da hızlı kıracağım. Yeni yere geçmemiz için rapid atmam lazım. Hemen atalım. bir K elmas yapıp.
Ben daha yeni başıma öğrenmiş sizi geçtim ya.
Şimdi rapid yapıyorum. Olsun iki K canı kaldı ve kestim, otuz beş K elmas verdi. Oo iyi. Aşağıda biri var. Buga girmiş. Ateş mi var orada, bir şey var. Gördün mü?
Abi buradan Backrooms'a düşebiliyorsun.
Beşinci rapid'i de attım. Ve yeni bölgeye geçtim. Burada lavlar var.
Şimdi buradan yüz yetmiş beş K'lık yumurtadan açıyorum. Ve rare geldi. Ah be, ikinciye param yetmiyor. Gücü ise yedi K. Oo. Maksimum üç pet takabiliyormuşuz. Neyse bakalım. Videonun sonlarına doğru B R ilk yani Ali geldi. Takipçi bir tane. Neyse bakalım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.